Hiç sabah uyandınız ve 11 gününüzün bir anda yok olduğunu fark ettiniz mi? Ama bu 1752 yılında İngiltere'de gerçekten yaşandı. O zamanlar İngiltere Jülyen takvimini kullanıyordu ve bu takvim astronomik yıla göre biraz geride kalmıştı. Bu yüzden Papa Gregory'nin takvimine, yani Gregorian takvimine geçmeye karar verdiler. Bu geçişle birlikte bir gecede tam 11 gün takvimden silindi. İnsanlar 2 Eylül akşamı yattı ve ertesi sabah uyandıklarında takvimler 14 Eylül'ü gösteriyordu. Düşünebiliyor musunuz? Halk büyük bir paniğe kapıldı, sokaklara dökülüp "Günlerimizi geri verin" diye bağırmaya başladı. Aslında bu sadece teknik bir düzeltmeydi ama insanlar ömürlerinden 11 gün çalındığını, kiralarını ya da maaşlarını kaybedeceklerini sandılar. Tarihin bu ilginç ve komik hatırası basit bir takvim değişikliğinin bile ne kadar büyük bir kargaşaya yol açabileceğini gösteriyor. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.